Yüzme antrenörü olarak bizlere gelen bazı sorular var. Bunlardan bir tanesi, bir yüzme havuzu nasıl olmalı? Ee, yüzmeye yeni başlıyorsak, e, yüzmeye öğrenmek isteyen kişilerde, çocuklarımızda genellikle korku oluşuyor. Ee, yüzme havuzlarımız e, iki kısımdan oluşur. Bunlardan bir tanesi çocuk havuzu, e, diğeri de e, yetişkin havuzu. Şu an yarı olimpik yirmi beş metre uzunluğunda bir havuzdayız. Havuzumuzun özelliği nedir? E, yüz otuz santimden başlıyor, gittikçe derinleşiyor. Yani, e, şu şekilde, yani yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş. Bu ne kazandırıyor çocuklarımızda veyahut da insanlarda, yetişkinlerde de var bu korku, yüz, su korkusu. Ayağımız, ayağımız yere değdiği zaman, ayağımız yere değdiği zaman insanlarda güven hissi ortaya çıkıyor. Havuzumuz güvenli olmalı, hijyenik olmalı, e, temiz olmalı. E, işin ehli olan antrenörlerimizle çalışmalıyız. Çocuk havuzunu da göstereceğim şimdi size. E, kameranız dondur, durdurursa çocuk havuzunu da göstermiş oluruz. Şimdi çocuk havuzundayız. Gördüğünüz gibi burası bir çocuk havuzu. E, dört yaş, üç yaş, altı yaş grubunu ilk defa buraya alıyoruz. E, bazen çok korkan çocukları da alıyoruz. Çocukların burasına geliyor bu, bu çocuk havuzu. Avantajı ne çocuk havuzunun? Ee, çocuklar suda oynuyor. Adaptasyon süreçlerini yaşadıktan sonra e, çocuk havuzundan yetişkin havuzuna alıp e, kenarlarda ayak çalışmalarını, nefes çalışmalarını yaptırıyoruz. Ve bu şekilde çocuklarımızın adaptasyon süreçlerini geçirmiş oluyoruz. Yani bir yüzme havuzuna çocuklarınızı getirdiğiniz zaman çocuk havuzu var mı? Suyun derinliği çok önemli. Çünkü yüz otuz santim, yüz kırk santim insanlara güven hissi veriyor. Bunlara da dikkat edelim. Ee, bu şekilde bir havuz sistemi varsa çocuklarımızı güvenli oralara verelim. Derin olan havuzlar da var. Ee, iki metrenin üzerinde havuzlar da var. Ee, öğrenme açısından, e, çocuk havuzunun yüz otuz santimden yüz altmış santime doğru giden bir derinliğin daha ideal olduğunu yüzme antrenörü olarak tecrübe edindik. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyoruz.